Şimdi şöyle, zamanın efendisi olarak bilinir. Antik Roma'da hasat tanrısı bilinir. Yunan kültünde. Artı mitolojisi biraz acımasızdır. Bir hazin bir hikayesi vardır. Babası Uranos'un yani hadım edip parçalarını cinsel organlarının Akdeniz'e atmıştır. Bu parçalardan da Kıbrıs kıyılarında bir istiridye kabuğu içinde Venüs doğmuştur. Şimdi bu böyle dümdüz bir hikaye gibi. Ama her mitolojinin altında bir olaydan bahseder. Ve Venüs kültürü çok daha eski bir kültür. Ta Orta Asya'dan bugüne kadar gelmiş. Kitapta da, yani şu kitap bitmedi zaten. Yani bu birinci cilde inanılmaz kimsenin araştırmadığı bilgiler var içinde birleştirerek ve o hikayedeki amaç neydi? Anlatılmak istenen birilerini tırpanlayacaklar. Bu tırpan parçalarından yeni bir çağ, yeni bir kültür, yeni bir yaşam çıkartacak. Bu tarih tekerrürden ibaret belli döngülerle ne demiştik? 3600 yılda bir yakın tarihle. Daha büyük döngülerimiz var ama 3600 yılda bir, daha küçüğüyle 248 yılda bir Plüto, daha küçüğüyle 108 yıllık ve daha küçüğüyle 36-36 giden insanın bu 100 yıllık periyotlardaki astrolojik süreçleri var. Ve ne hikmetse astrolojiyi birileri ama ezoterik kısmıyla harfiyen kullanıyor. Şimdi biz bunları sizinle yayın yaptığımızı nereden bilecektik? The Economist'in Satürn'ü kapak yapacağını daha bir haftayla. Ondan sonra ama neden? Çünkü Satürn'ün yeni bir döngünün başlatacağı bilgisini ben gökyüzünden gördüğüm için o programı yapma gereği duymuştum. Bu bir değil, iki değil, şu an çok hatırlamıyorum ama biz sizinle yaklaşık tam bir yılı dolduruyoruz yayınlarda düzenli olarak. Ama biz hemen hemen her yayında bir ezoterik konudan bahsediyoruz. Peşinden kısa bir süre sonra onunla ilgili işaretler, bilgiler ve haberler yayılıyor. Ama ben böyle gayipten, kristal küreden ya da suya bakarak <laughs> bir şeyle gelmiyor. Sadece ezoterik sembollerle, derin astrolojiyle baktığımda görüyorum. Ve görüyorum derken bu ego değil. Ya bu insanlar bizden çok daha iyi kullanıyorlar. Onu görüyoruz.
Satürn neden, nereden nereye gittik? Neden küptür şimdi? Satürn yeni bir kültür de çıkarsa Satürn'e ihtiyacımız var. Çünkü Satürn ezoterizmde ve sembolde ve kendisinin de periyotları, yani manyetik etkileri olarak da disiplini, kısıtlamaları, sınırları, had bildirmeyi ya da daraltmayı ya da özgürlükten de alabilir. O tamamen bir kontrolcüdür. Onun duygusal bir tarafı yoktur. Tamamen disiplin ve kuraldır. Ama kuralı kim koyar? Krallar koyar. Ama bu sefer iş değişti. Kraliçe olmadan kral da habersiz bir şey yapamazdı. Yani kadim geçmişten bugüne kadar binlerce yıldır muhakkak bir kraliçe olmuştu. Tarihte ilk defa kraliçe yok. Bir şekilde bir kraliçe olurdu. Ama İngiltere'den, ama başka bir yerden ya da tanrıçalar olurdu.
Tanrıçalar.
Evet. Bilinen tarihle, af buyurun belki de ben eksik biliyorumdur. Ama bilinen tarihte tanrıçalar, kraliçeler hep bir şekilde olmuştur. Ve bu şimdi first lady'ler var. Onlar lady yani, onlar değil. Benim anlatmak istediğim başka bir şey. Şimdi bundan sonra tek eril bir dişil güç var ama hibritleşmiş bir güç var. Çünkü henüz yeni bir kültür oluşmadı. Yani metaforlayayım, Akdeniz'e düşen o Uranüs'ün cinsel organlarının parçaları henüz istiridye olup Kıbrıs kıyılarından çıkmadı. Aslında isterseniz neden şimdi Kıbrıs'ta çok oynuyorlar? Hadi bağ kuralım.
Buyurun, kuralım.
Çünkü yeni medeniyet, yeni ticaret yolu, tüm dünyanın dizaynı o yol üstünden geçecek tekrar. Aslında mitolojilerde bize çok gizli de mesajlar verilmiştir. Doğru bakabilirsek. Yani bu benim yorumum. Ama neden hep Akdeniz kaynıyor? Neden? Özellikle de bu son yıllarda. Bu tahrif edilmiş Tevrat'a da geçmiş olabilir. Başka bir, ama buradaki kavga hiç bitmemiş.
Evet.
Herkesin ne güzel ülkesi var, kıtalar arası adam koca bir kıtaya sahip ama gözü burada. Kendine ait petrolü de var, her şey var. Ama Amerika'yı kuranlara baktığımızda kimler kurmuş? Bu ezoterik yapılanmaların devamı olan okült, gizli gruplar kurmuş. Tapınak şövalyeleri deyin, başka bir şey deyin ama masonik deyin, ne derseniz deyin. Onlar kurmuşlar. Ve dünyanın tamamına hükmedilmek istenen, tek dünya devleti olması istenen bir süreç var. Ama burada görüyoruz ki tek kişi değil, bir kavga var. Bu kavganın Arkasındaki kişileri biz bilmiyoruz. Fakat dünyayı tek elden yönetmek isteyen bir kişi değil, birkaç kişi var.
Çok.
Bunu da buradan seyrettiğimizde görüyoruz ve çok hızlı bir şeyler değişiyor. Toparlanamıyorlar, bir düzen oturtamıyorlar, savaşsa çıkartamıyorlar veya düzense düzene de sokamıyorlar. Şimdi daha saflar belli olmadı. Ülkeler kim kiminle dans ediyor hala değişken, dikkat ediyorsanız. Avrupa'nın Amerika ile arası soğudu mesela Biden'dan sonra buz gibi oldu. Avrupa yeni bir yapılanmaya gidiyor. Çin'in Trump'la arası zaten büyük bir şey içinde. Çünkü güç
Şimdi Netanyahu'yla da Trump'ın arası tekrardan bozuldu.
onu, evet, onu zaten az çok görüyorduk biz. Netanyahu'nun gittiği yolu Trump beğenmiyor. Onu da zaman içinde göreceğiz. Netanyahu mu başka bir yerden güç alıyor, o da belli. Başka bir ama görünen sahnenin arkasında çok karışık işler var. Hala büyük pazarlıklar dönüyor, onları görüyoruz. Görünen bu. Bu Satürn kara küp dediğimiz konu artık neden zamanın yöneticisi demiştik. Konudan konuya atladık. Konular çok birbirine bağlı ve derin olduğu için nasıl bağdaştıracağımı da bilemiyorum. Ve bu kadar kısa sürede hepsini izah edip de bir hani mantığa oturtmak da zor. Umarım gafım yoktur. Hani eksik anlaşılmıyordur.
Estağfurullah.
Ama Satürn yani belli zamanlardan beri zamanın tanrısı. Satan oldu sonra. 1700-1800'lü döngülerden sonra şeytanla birleştirildi. Satan Satürn'den geliyor zaten. Satırlar var. Daha sonra NASA şu resimde bir daha göstereyim. Bu kutbundaki heksagonik yapıları gördü. Bunun neden olduğunu da bulamıyorlar bu kadar düzgün. Ama bu heksagonik yapı altıgeni oluşturur ve dünyadaki bütün dijital ağları, baz istasyonları oluşturan tüm ağlar da aynen bu heksagonik, yani bal peteği gibi altılıdır. Şuradan da çizim yapayım, bal peteği gibi. Ve bu çizdiğinizde 3 boyutlu küpü oluşturur. Yani 3D dediğimiz 3. boyut gezegenin kurallarını oluşturur. Ve dijital dünyanın da bize yeni bir kral ya da kraliçe olacağını hibritleşmiş bir şekilde gördük, görüyoruz. Bizi şu anda dijital dünya yönetiyor. Ama bunların başında yani dijitali de <clears throat> yöneten belli liderler var. Ama bir taraftan da Çin'in bütün dünya teknolojisini ve dijital bilgiyi silahta, gereksinimde, her şeyde herkesin tasarımını, bilgisini ve teknolojisini ezbere biliyor. Çünkü herkes 1980'lerden sonra Çin'e her şeyini teslim etmiş. Bugünün geleceği belliydi.
Evet.
Bunu, o teslimiyeti yaptırtan güçler kimlerdi? Çünkü bütün dünya el birliğiyle Çin'e kaydı. Kendi ülkesinde o kadar sanayi, Almanya gibi, Avrupa gibi gitgide azaldı. Hala büyük tabii ki Avrupa ülkeleri ama eskisi gibi değiller. Ve şu an dünyanın en büyük gücü şu an görünen gözüyle Çin.
Çin.
Çin'in arkasında kim var? Göreceğiz. Bir değişik bir denklem var içinde. Küpün bağlantılarını anlatırken tekrar dünyevi konusuna geçtik.